Herkese merhaba arkadaşlar. Bahçedeyiz. Şöyle kamerayı alayım. Arkadaşlar böyle bir bahçem var. Hatırlarsanız burada bir yarışma yapmıştık daha önce. Mesut abilerle balon vurma yarışması yapmıştık. Ödüllü yarışma. Şimdi çıkacak zaten, gidecek bir yer kalmadı. Bir tek bahçemiz var şu an gidebileceğimiz. Kulübe tarzı bir şey yapmayı da düşünüyorum. Yapamazsak da onu çadırımızla burada kalacağız. Şöyle bahçeyi göstereyim size. Şu şekilde arkadaşlar bir alanımız var. Şöyle çok tatlı çiçek açtılar bunlar ya. Ağacımız böyle. Burada kiraz ağacımız var. Gördüğünüz gibi hafif hafif tomurcuklanmaya başlamış arkadaşlar. Daha bunun mevsimi var. Yaza yaza. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi biraz çalışmaya başlayalım. Arkadaşlar boruları topladım. Şimdi biraz çöpleri topladım. Bölgedeki.
Hadi beni çek.
Hadi seni çektim.
Sizin köpekleriniz yok mu?
Şöyle bir solucan. Bizim köpeğimiz yok. Bunlar, bu solucanlar toprağı işliyorlar, anladınız mı? Bahçedeyiz. Bugün bahçenin ikinci günü. Bugün tırpan yapacaktık ama tırpan yapamadık. Ee, yan komşu kullanıyor. Ee, şimdi biz de otları yoluyoruz.
Bakalım çalışıyoruz. Ah. Yabani otlardan arındırmamız gerekiyor. Gel Meryem, sen de yardım et kızım. Geç ama
Yardımcı tüyü gösterme geldim.
Hmm.
Bak Hazlı'nın tüyü.
Ay vay. Roka mı?
yoluyorum gidiyor o zaman hepsini. Hepsini yoluyorum. Yolamıyorum.
Bunu yolayım mı? Yolmayayım bunu. Bu dursun.
Yok yolma kalsın.
Bu dursun. Bu ne? Bu da mı ısırgan?
O da ısırgan.
Isırganlar lazım olur ya.
Hı hı.
Yolmayalım.
Evet. Bugün geç kaldık biraz.
Bunları şuraya alalım.
Bence bu sene domates ekmeyelim. Biber, nohut, full biber ekelim.
Biber nasılsa yeniyor. Biberi hiç dışarıdan almadık.
Geçen sene. Mesut abiyle dalışa gitmeyi özledim ya.
Ne kadar acemi olduğum çok belli oluyordur var ya <laughs> kamerada. Şu anda Türkiye'nin bu arada yerli tohum hamlesi var arkadaşlar. Yerli tohum geliştiriliyor Türkiye'de. Tohumda dışa bağımlılık gerçekten çok kötü bir durum. Mesela hayvanları yiyoruz, tavuk eti yiyoruz, şey yapıyoruz. Tavuk yemlerini ben tek tek inceledim. Tavuk yemlerinin tamamında G D O'lu mısır genetiğiyle oynanılmış mısır. Bitki sağlam olsun diye, dayanıklı olsun diye falan filan bir şekilde bitkinin genleriyle oynuyor. Sonuçta orijinalliği bozuluyor tohumların. O yüzden Türkiye'de biraz geç de olsa tohum hamlesi başlattı arkadaşlar. Tohumlar üzerinde çalışma yürütüyor. İnşallah bunun meyvesini gelecek senelerde yiyeceğiz. Şaka maka burayı temizledik, görüyor musun? Seni videoya çekiyorum. YouTube kanalım var, orada yayınlayacağım.
Gördün mü, ben ne yaptım?
Aferin sana. Gel, önüne gitme makinenin, gel bu tarafa gel. Acıdı mı? Elleme dedik sana da. Dur. Bekle dur bekle. Bekle dur. Geç. Koş. Anneni. Bu ısırgan elledi bu. Evet arkadaşlar, en son ne yaptık? Bahçeyi tırpan makinesiyle işlemiştik. Şimdi hortumları dizdik. Su depolarını falan ayarladık biraz. Soğan ekimi gerçekleştirmiş olduk. Bu kısmı soğan ektik. O kısma kıvırcık, şu kısma maydanoz ektim. Onun dışında buraya domates, biber ve salatalık olacak şekilde bu kısmı da ekeceğiz. Bu kısmı komple nohut ektik. Bizim e, aile nohut böyle tazeyken yemeyi çok seviyor. Görüldüğü gibi bu kısma kadar her yerde nohutlar
Çıkmış. Bu kısma ise tohum olarak çilek ektik. Bunlar nohut arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi nohutlarımız çıkmaya başladı. Nohutlarımız çıkıyor. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kıvırcıklarımızı ektik. Şuraya soğan ektik. Biraz garip oldu ama acemice oldu. Buradan bir sulama sistemi kurmuş olduk. Ve burada da maydanozlarımız var. Bir sonraki videoda görüşürüz.